Burada okumuş olduğumuz duaları, sevapları e, söylüyor da Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail Aleyhisselam'ın da ruhaniyetini hediye eyledik. Peygamberleri de hediye eyledik. O mübarekler bakıyorlar, Ya Rabbi ne olur biz seneler önce vefat ettiğimiz halde Habibin Ahmet Resulü Muhammed'in ümmeti falan oğlu falan beni yirmi dört saatte üç İhlas bir Fatiha okuduydu. Şu kadar bana dua gönderdi, şu kadar bana sevap geldi. Ben bu sevabı iade-i ziyaret yapacağım. Hem onu da bana getireceğim. Müsaade ile ya Rabbi diyor. O enbiyasına müsaade ediyor. Seni geliyor birinci kattaysan, ikinci kattaysan gel Ahmet oğlu Mehmet gel. Seni Adem Safiyullah çağırıyor.
Allah.
Hadi bakalım. Seni yerinden alıyor. Adem Aleyhisselam götürüyor yerinde cennette dolaştırıyor, dolaştırıyor, dolaştırıyor. Efendim kaç günde böyle ona Fatiha oku diyorsan senin tamam diyor. Bana gönderdiği şu kadar derece, şu kadar sevap, şu kadar nimetler vardı. Bunlar da yedin, gördün, sağ ol, teşekkür ederim, Allah razı olsun diyor. Geri yerine getiriyor. Nuh Aleyhisselam'a, hangi peygamberlere, hangi efendim sahabelere söylediyseniz Allah'ın dostları da böyle. Onlara bağışlamış olduklarınız da araya gitmiyor. Onlar da sizleri cennetine davet edecek. Dönüp geldiğiniz zaman dizlerinize eyvah ne olaydı ne olaydı da. Şu mübarek zatlara da okusaydık. Şu mübarek enbiyalara da okusaydık. Şu mübarek sahabelere de hem cennetle hem hadis rivayet eden hem şehit olan bu sahabelerde üç İhlas bir Fatiha okusak da onların da ne güzel cenneti varmış. Biz de onların yanına dahil olsaydık diyecek, gelecek. Bunun için elimizde fırsat varken burada kazan diyor.